Dursun kaptan batumdan, avara etti kalktı. Şişur diyelken açı doğru baktı. Pupa yerken giderken... Ne yaptın babacığım, halledebildin mi? Veda soyundan kaçar mıyız? Vallahi her iş geliyor babamın elinden, maşallah sana. İyi ki varsın. Siz de iyi ki da... Allah marifeti yaratmış kızım, ben ne yapayım ya? Canım babam benim. Madem öyle perdeler de elinden öper. Görüyorsun değil mi? Hiç boş bırakmayın. Ha, bu arada benim damadım nerede? İçeride hazırlanıyor. İyi. Evet. Buyur bakalım Suyla Hanım. Buyur bakalım Vedat Bey. Bahar. Ben hazırım hayatım. Ben de hazırım. Ay maşallah. Seni böyle görmeyi çok özlemişim Süleyman. Ben de. Kamuflaj yakışıyor adama ya. Bence insan beni kışın içeri Çok şükür bugünleri de gördük. Çok şükür. Ya çok sağ olun bu musluk, raflar filan. Çok zahmet etmişsiniz. Bir usta çağırırdık aslında ama. Elimizde mi yapıştı be oğlum? Hem benim kızım bir kere evleniyor. Yapacağız tabii. Çok teşekkür ederiz Vedat amca. Sağ ol. Amcam. Ne amcası ya? Baba diyeceksin baba. Bir daha olursa çulalar değişir. Ona göre. Tabii. E babacığım biz çıkalım artık. Çok geç kaldık çıkalım. İzninizle. Evet. Yes. var mı sizin orada? Var tabii canım. Yani bizim oradakilerin hepsi üst düzey silahlar. Ah be. Hep hayalimdeki işi yapayız Süleyman. Nasip olsa da gelip görebilsem. Yani böyle silahlara falan madem bu kadar merakınız var. Şöyle bir avvai falan açmayı düşünmediniz mi hiç? Yok be. Silahlar bu yükselerden var da ticari kafa yok bende. Sonunda bir eksiğini kabul etti. Havalar soğudu. Sakın benimle bile bırakmayın. Yok. Bizim orada olmaz öyle şey. Elim hep üstünde. Hadi babacığım biz çıkalım artık. Hayır nerede? çalışmaz, malışmaz sıkıntı olur diye söylüyor. Tabii hiç merak etme. Kapıda tutma çocukları Vedat. Hadi hayırlı uğurlu olsun oğlum. Çok sağ olun. Tamirli bakımlı bir şey olursa takıldığın yerde ara beni. Hallederiz. Tabii, sağ ol. Görüşürüz babacığım. Amcaymış. Ben sana baba demeye öğretirim Süleyman Efendi. Amca nedir ya? İdare et çocuğum.